İşin ehli olan meslek erbapları ile güvenli bir iş sahası oluşturmak adına mesleki yeterlilik belgesi tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde zorunlu hale getirildi. Yıllık 3 milyon metrekare iskele üretimi yapan ve ihraç ettiği ürünler ile Türkiye'yi dünyada temsil eden Yağmur İskele Sistemleri ile Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından 28 farklı branşta yetkilendirilmiş Trsert Personel Belgelendirme nitelikli insan kaynağı oluşturarak daha profesyonel bir Türkiye için sosyal sorumluluk projesine imza attı.
İskele kurulum elemanı mesleğinde sınav ücretlerini Yağmur İskele Sistemleri olarak biz karşılıyoruz. Siz de vakit kaybetmeden Trsert Personel Belgelendirmeyi arayarak başvurunuzu yapın. Mesleki yeterlilik belgenizi alın. Siz iş aramayın, İş sizi bulsun. Proje başvuran tüm adaylara açıktır. www.trsert.com.tr 0850 303 99 00 4447 sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu kapsamında sınavda başarılı olan kişilerin ücretleri İşsizlik Sigortası Fonu'ndan karşılanacaktır.